Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yeni video görüntüler geldi. Yeni gelen video görüntüleri sizler için kanalımda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.